Şu anda Adalet ve Kalkınma Partisinin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, siyasi perspektifi ve vizyonu Türkiye'de bu hareketi bugünlere getiren kesimlerin vizyonlarıyla çok ciddi şekilde çelişkiler arz ediyor. Burada tabii ki bir takım insanlar. E, Başka seçenekleri olmadığı için ya da kişisel olarak kendilerini bağlı hissettikleri için tercihlerini yine Erdoğan'dan yana yapacaklardır. Unutmayalım bugün şu anda Türkiye'de bir süredir ve uzun zamandır Tayyip Erdoğan'ın çok ciddi bir kitle desteği var. Kişi olarak kendisinin, partisinin ötesinde bir şeyi var, kredisi var ve özellikle dindarlar içerisinde var. Ama buna çok fazla güven, ne kadar güvenebilir, ona açıkçası çok emin değilim. Çünkü insanlar sevseler de, kendilerine kardeş görseler de, yakın görseler de, bir yerden sonra kendi hak ettiklerinin ne olduğunu düşünüp, şu anda sunulanın kendi hak ettiklerine denk gelip gelmediğine bakıyorlar ve şu anda sunulan Anayasa değişikliği içerisinde sunulan e, sivil topluma ve diğer yapılara, yani ülkenin iktidarı elinde tekerleştiren kişiye sunulanla geri kalanlara sunulan arasındaki büyük uçurum birçok kişiyi tedirgin ediyor. Ve bu anlamda muhafazakar da, İslami camiyanında e, bu var olan paket konusunda, Tayyip Erdoğan'ın kişiliği konusunda olmasa bile, ya da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin parti olarak olmasa bile bu sunulan paketin kendilerinin hayrına olduğu olup olmadığı konusunda ciddi bir şüphelerinin olduğunu ve kendi işlerinde çok dışa yansımasa da kendi işlerinde bunu kaygıyla tartıştıklarını duyuyorum, görüyorum, tanık oluyorum. Ama tabii ki sandık bambaşka bir şey sandıkta. Ne çıkacak e, ve çıkacak sonucun üzerinden bir takım yorumlar ayrıca yapılacak. Ama şu anda gördüğüm benim e, bu referandum e, 12 Eylül'deki referandumdan çok daha farklı bir şekilde seyrediyor. İslami camianın burada gönül rahatlığıyla e, bir inanmış bir şekilde tamamen burada bir Tayyip Erdoğan'ın çizdiği e, perspektifte gittiğini görmüyorum.